Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videolarımı beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ekranların sevilen oyuncuları olan Bergüzar Korel ve Halit Ergenç geçtiğimiz gün Zorlu Alışveriş Merkezi'nde objektiflere yansıdı. Öğlen saatlerinde geldikleri alışveriş merkezinde yılbaşı için kısa bir alışveriş yapan ikiliden Bergüzar Korel, "Yeni yılda umarım her şey güzel olur. Böyle bir yılı tekrar yaşamamak tek dileğimiz" dedi. Benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.